Nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz?
Teşekkür ederim. Biraz ağırdan aldın, geç mi oturmak istedin? <laughs> Batu, heyecan mı? Nedir?
Yani tadını çıkarmaya <laughs> çalıştım elimden geldiğince.
Tadını çıkarmaya çalıştım. Sevgili seyirciler, 1 milyon lira değerindeki sorumuz geliyor. Hangisi Dede Korkut hikayelerindeki karakterlerden biri değildir? A. Bala Hatun. B. Banu Çiçek. C. Bamsı Beyrek. D. Bayındır.
Şu an çekilmeyi düşünüyorum gibi yani.
Son karar mı?
Son kararım.
Peki Batu, devam etseydin. Evet, 1 milyon için bu riski alıyorum deseydin, hangi şıkkı seçerdin?